Sıfır kan grubu için tavsiye edilen beslenme listesi. Kan grubu, vücudumuzun özellikleri ve ihtiyaçları hakkında önemli bir ipucu verir. Sıfır kan grubu, dünya nüfusunun yaklaşık kırk beşini oluşturur ve genellikle avcı toplayıcı diyetiyle ilişkilendirilir. Bu makalede, sıfır kan grubuna sahip kişilerin sağlıklı bir yaşam sürdürmek için nelere dikkat etmeleri gerektiğini ve en iyi besin kaynaklarını ele alacağız. Beslenme ihtiyaçları. Sıfır kan grubuna sahip kişilerin ihtiyaçları diğer kan gruplarından farklıdır. Vücutları, hayvansal proteinleri daha iyi sindirir ve bitkisel kaynaklardan yeterli protein almakta zorlanabilirler. Ayrıca, sıfır kan grubu kişileri genellikle gluteni daha az tolere ederler ve laktoz intoleransı daha sık görülür. Bu nedenle, sıfır kan grubu için beslenme planı, hayvansal proteinlerin yanı sıra bazı bitkisel kaynaklar ve sağlıklı yağlar içermelidir. Tavsiye edilen besinler. Sıfır kan grubu için tavsiye edilen besinler şunları içerir. Hayvansal proteinler. Tavuk, hindi, sığır eti, kuzu eti, deniz ürünleri, somon, ton balığı, alabalık, uskumru, ıstakoz, karides, yengeç. Bitkisel proteinler. Fasulye, bezelye, yeşil mercimek, nohut, soya fasulyesi, sebzeler, brokoli, ıspanak, kereviz, havuç, kırmızı biber, enginar, kereviz, marul, meyveler, ananas, kiraz, çilek, elma, üzüm, kavun, kızılcık, mango, yağlar, zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, keten tohumu yağı, avokado yağı. Tavsiye edilmeyen besinler. Sıfır kan grubu için tavsiye edilmeyen besinler şunları içerir. Buğday ürünleri, gluten içeriği. Mısır, soya sosu, süt ve süt ürünleri, laktoz intoleransı. Mısır şurubu, yüksek fruktozlu mısır şurubu. Beslenme planı. Sıfır kan grubu için bir beslenme planı şu şekilde olabilir. Kahvaltı. iki adet yumurta, haşlanmış veya omlet şeklinde. Bir dilim hindi veya tavuk jambonu. Bir avuç kiraz veya üzüm. Bir bardak yeşil çay veya kahve. Öğle. Izgara somon veya ton balığı. Yanında ızgara sebzeler, örneğin, kereviz, brokoli, havuç. Bir dilim ananas veya kızılcık. Ara öğün.
Bir avuç badem veya fındık. Bir adet elma veya kavun. Akşam yemeği. Izgara sığır eti veya kuzu eti. Yanında ızgara sebzeler, örneğin, kırmızı biber, ıspanak, enginar. Zeytinyağı ve limon sosu ile salata, marul, kereviz, domates. Ara öğün. Bir avuç çilek veya kiraz. Bir bardak yeşil çay. Beslenme planını uygulama ipuçları. Her öğünde protein tüketin, özellikle hayvansal proteinler tercih edin. Tahıllardan uzak durun, özellikle buğday ürünleri ve mısır gibi yüksek gluten içeren gıdalardan. İşlenmiş gıdalardan uzak durun ve taze, doğal gıdalar tüketin. Sebzeleri ızgara veya buharda pişirin, kızartmaktan kaçının. Bol miktarda su için ve alkollü içeceklerden uzak durun. Sık sorulan sorular. birinci. Sıfır kan grubuna sahip kişilerin yememesi gereken besinler nelerdir? Sıfır kan grubuna sahip kişiler, buğday ürünleri, mısır, soya sosu, süt ve süt ürünleri, laktoz intoleransı, mısır şurubu, yüksek fruktozlu mısır şurubu gibi gıdalardan uzak durmalıdır. ikinci. Sıfır kan grubu için en iyi protein kaynakları nelerdir? Sıfır kan grubu için en iyi protein kaynakları arasında tavuk, hindi, sığır eti, kuzu eti, yabani hayvanlar, somon, ton balığı, alabalık, uskumru, istakoz, karides ve yengeç yer alır. Üçüncü. Sıfır kan grubu için en iyi sebzeler hangileridir? Sıfır kan grubu için en iyi sebzeler arasında brokoli, ıspanak, kereviz, havuç, kırmızı biber, enginar ve marul yer alır. Dördüncü. Sıfır kan grubuna sahip bir kişi nasıl sağlıklı bir beslenme planı oluşturabilir? Sıfır kan grubuna sahip bir kişi, her öğünde protein tüketmeli, tahıllardan uzak durmalı, işlenmiş gıdalardan kaçınmalı, sebzeleri ızgara veya buharda pişirmeli, kızartmaktan kaçınmalı, bol miktarda su içmeli ve alkollü içeceklerden uzak durmalıdır. Ayrıca, bir beslenme uzmanıyla görüşerek kişiye özel bir beslenme planı oluşturabilir. beşinci. Sıfır kan grubu beslenme planı ne kadar süre uygulanmalıdır? Sıfır kan grubu beslenme planı, uzun süreli bir beslenme düzeni olarak uygulanabilir. Ancak, herkesin metabolizması farklı olduğundan, beslenme planının etkileri kişiden kişiye değişebilir. Bu nedenle, bir beslenme uzmanına danışarak düzenli olarak kontrol etmek önemlidir. Sonuç: Sıfır kan grubu, diğer kan gruplarından farklı bir beslenme ihtiyacına sahip olduğu için, özellikle protein ağırlıklı bir beslenme düzeni izlemeleri önerilir. Tahıllardan ve işlenmiş gıdalardan uzak durarak, taze, doğal gıdalar tüketmek de faydalıdır. Ancak, herkesin metabolizması farklı olduğundan, bir beslenme uzmanıyla görüşerek kişiye özel bir beslenme planı oluşturmak daha sağlıklı olacaktır.